Oğlum öldükten sonra kapı dışarı edildim ve hiç itiraz etmedim. Garip değil mi? Bir anne, tek çocuğunu kaybettikten sadece 3 gün sonra evinden atılır ve sessizce gider. Siz olsaydınız ne yapardınız? Bağırır mıydınız? Yalvarır mıydınız? Yoksa ben gibi, valizinizi alıp hiç geriye bakmadan yürür müydünüz? Bu sorunun cevabını bilmiyorum ama size söyleyebileceğim bir şey var. Bazen sessizlik, çığlıktan daha güçlüdür. Bazen boyun eğmek, savaşmaktan daha akıllıcadır. Ve bazen, kaybettiğinizi düşündüğünüz an, aslında kazanmaya başladığınız andır. Şerife Hanım'ın soğuk sesi hala kulaklarımda yankılanıyor. Aylin, artık burada yerin yok. Emre gitti. Seni burada tutan tek şey oydu. Eşyalarını topla ve git. Kayınvalidem bu sözleri söylerken yüzünde hiçbir duygu yoktu. Sanki yıllardır planladığı bir anı nihayet gerçekleştiriyordu. Belki de öyleydi. Belki Emre'nin varlığı, beni bu evde tutan tek ipti ve o ip koptuğu anda Şerife Hanım beklediği fırsatı yakalamıştı. Kemal, kocam, orada duruyordu. Salonun köşesinde, elleri cebinde, başı öne eğik. Gözlerime bakamıyordu. 17 yıllık evlilik, 17 yıllık birlikte uyuduğumuz geceler, paylaştığımız kahvaltılar, Emre'nin doğumu, ilk adımları, ilk okul günü, hepsi o anda buharlaştı. Kemal hiçbir şey söylemedi. Annesinin yanında durdu. Her zamanki gibi. Emre'nin cenazesinden bu yana 3 gün geçmişti. 3 gün. Oğlumun bedeni daha toprağa alışmamıştı bile. Mezarının üzerindeki toprak hala tazeliğini korurken, ben valizimi topluyordum. Ellerim titriyordu ama ağlamıyordum. Artık gözyaşım kalmamıştı. Son 3 gündür o kadar çok ağlamıştım ki, gözlerim kurumuştu, içim kurumuştu, ruhum kurumuştu. Emre'nin odasına girdim. Yatağı hala dağınıktı. Çünkü düzeltmeye cesaret edememişlerdi. Onun kokusu her yerdeydi. O genç erkek kokusu, şampuan, kolonya ve hayat dolu bir gencin enerjisi. Yastığını aldım. Yüzüme gömdüm ve son kalan gücümle nefes aldım. Oğlum. Benim Emrecim. 22 yaşındaydı. 22 yıl boyunca onu büyüttüm, besledim, korudum. Ve şimdi o gitmişti. Kazadan sonra ne olduğunu bilmiyordum. Polis fren arızası demişti. Emre kontrolü kaybetmiş, arabası bariyerlere çarpmış ve daha fazlasını dinleyememiştim. Hastaneye vardığımızda çoktan gitmişti. Oğlumu kucaklayamadım. Son bir kez öpemedim. Gözlerinin içine bakıp kendisini ne kadar sevdiğimi söyleyemedim. Sadece soğuk bir sedyenin üzerinde, beyaz bir çarşafla örtülü bedenini gördüm. Elini tuttuğumda buz gibiydi. O anda içimde bir şeyler kırıldı.
Ve bir daha asla yerine gelmeyeceğini biliyordum. Şimdi, valizimle kapının önünde dururken, Şerife Hanım'a baktım. Gözlerinde zafer vardı. Beni kovmuştu. Sonunda. Ama yüzümde ne gördü bilmiyorum. Belki umursamazlık, belki yorgunluk, belki de bilmediği bir şey. Tek kelime etmeden döndüm ve kapıdan çıktım. İstanbul'un soğuk Kasım akşamında, Kadıköy sokaklarında yürürken tek bir düşünce vardı aklımda. Neden bu kadar kolay kabullendim? Kadıköy'de küçük bir otele yerleştim. Oda dardı. Pencereden Moda'nın ışıkları görünüyordu. Valizimi açmadan önce uzun süre pencerede durdum. Dışarıyı izledim. İnsanlar acele ediyordu. Güldüler, konuşuyorlar, yaşıyorlardı. Dünya dönmeye devam ediyordu. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Oğlum ölmüştü ama tramvaylar hala çalışıyordu. Vapurlar hala kalkıyordu. Sokak satıcıları hala simit satıyordu. Hayat devam ediyordu. Sadece benimki durmuştu. Kemal'le nasıl tanıştığımı hatırladım. 18 yıl önceydi. Ben 20 yaşındaydım. Bursa'da yaşıyordum. Ailem gelenekseldi ve ben üniversiteyi yeni bitirmiştim. Kemal, ailesinin bir arkadaşının oğluydu. Tanıştırıldık, birkaç kez görüştük. Sonra evlilik teklifi geldi. Annem ve babam çok mutluydu. Yılmaz ailesi zengin, saygın, köklü bir aileydi. "Kızım, böyle bir fırsatı kaçırma," demişti annem. "Kemal iyi bir adam. Ailesi de çok düzgün." Ne kadar yanıldıklarını o zamanlar bilemezdim. Evlendikten sonra İstanbul'a taşındık. Yılmaz ailesinin Şişli'deki köşküne. Şerife Hanım ilk günden belli etti kim olduğumu. Hiç kimse. "Bu evde kurallarımız var Aylin," demişti soğuk bir tonla. "Benim oğlumla evlendin ama bu seni bu ailenin gerçek bir parçası yapmaz. Bunu hak etmen gerekir." O günden sonra hayatım bir sınavlar dizisine dönüştü. Her yaptığım eleştirildi. Her sözüm tartıldı. Her adımım izlendi. Kemal. O sadece izledi. Annesine karşı çıkmayı hiç düşünmedi bile. Sonra Emre doğdu. Allah'ım. Emre doğduğunda her şey değişti. İlk kez hayatımda bir amacım oldu. Beni gerçekten seven biri oldu. O bebek benim dünyamdı. Geceleri onu emzirirken, küçük yumruklarıyla saçımı kavrarken, ilk kez gülümsediğinde, işte o anlarda yaşadığımı hissediyordum. Emre büyüdükçe, aramızdaki bağ daha da güçlendi. O benim oğlumdu, benim sırdaşımdı, benim hayat nedenimdi. Şerife Hanım torunu için bile yumuşamadı. Emre'yi de kontrol etmeye çalıştı. Ama oğlum farklıydı. Güçlüydü, bağımsızdı, sorgulayıcıydı. Büyükannesiyle tartışmaktan çekinmezdi. "Anne, neden babaanne böyle?" diye sorardı bana. "Neden sana hep kötü davranıyor? Neden babam hiçbir şey söylemiyor?"
Ne cevap vereceğimi bilemezdim. Nasıl açıklardım bir çocuğa ailenin bazen en acımasız yer olabileceğini? Şimdi, otel odasında otururken Emre'nin fotoğraflarına bakıyordum. Telefonumda yüzlerce fotoğraf vardı. Bebekken, ilk doğum günü pastasıyla, ilkokula başladığı gün, lise mezuniyeti, üniversiteye girdiği gün. Her biri bir hazineydi. En son çektiğimiz fotoğrafı buldum. 2 hafta önceydi. Birlikte kahve içmiştik Moda'da. Gülümsüyordu ama gözlerinde bir şeyler vardı. Bir gerginlik, bir endişe. "Anne, seninle konuşmam lazım," demişti. Ama şimdi değil. Doğru zaman geldiğinde. Doğru zaman hiç gelmedi. Bir hafta sonra öldü. O gece telefonum çaldı. Tanımadığım bir numaraydı. Açtım. "Aylin Hanım," dedi genç bir erkek sesi. "Ben Deniz, Emre'nin en yakın arkadaşıyım. Sizinle konuşmam gerekiyor. Emre hakkında. Lütfen, çok önemli." Yüreğim hızla çarpmaya başladı. "Ne hakkında?" diye sordum. Deniz tereddüt etti. "Telefonda değil. Yarın buluşabilir miyiz? Emre'nin ölümü. Aylin Hanım, sanırım kaza değildi." Deniz'le ertesi gün Kadıköy'deki küçük bir kafede buluştuk. 22 yaşlarında, zayıf, gözlüklü bir gençti. Emre'den çok bahsetmişti ama hiç tanışmamıştık. Masaya oturduğunda ellerinin titrediğini fark ettim. Korkuyordu. "Aylin Hanım, öncelikle başınız sağ olsun," dedi boğuk bir sesle. "Emre benim en yakın arkadaşımdı. Kardeşim gibiydi." Başımı salladım. Konuşamıyordum. "Emre'nin son birkaç haftasında garip bir şeyler oluyordu," diye devam etti Deniz. "Çok stresli görünüyordu. Paranoyaklaşmıştı. Biri tarafından izlendiğini söylüyordu. Başta ciddiye almadım ama sonra bana bazı belgeler gösterdi." Deniz sırt çantasından kalın bir dosya çıkardı ve önüme koydu. "Bu belgeler ne?" diye sordum. "Yılmaz ailesinin kirli çamaşırları," dedi Deniz sakince. "Emre aylar boyunca araştırma yapıyormuş. Başlangıçta sadece meraktan ama sonra ciddi şeyler bulmuş. Mali kayıtlar, şüpheli transferler, sahte şirketler, yasa dışı arazi anlaşmaları. Aylin Hanım, Yılmaz ailesinin serveti temiz değil. Büyük kısmı dolandırıcılık, rüşvet ve daha kötüsü üzerine kurulu." Dosyayı açtım. Sayfalar dolusu belge, banka kayıtları, e-postalar, fotoğraflar. Şerife Hanım'ın imzası, Kemal'in babası Hasan Bey'in yazışmaları, tanımadığım isimler. Kafam karıştı. Emre bunları neden araştırıyordu?
Diye sordum. Deniz derin bir nefes aldı. Babaannesini hiç sevmediğini biliyorsunuz. Ailenin kötü olduğunu hissettiğini de. Bir gün, babaannesinin ofisinde tesadüfen bazı belgeler bulmuş. Meraklandı ve kazmaya başladı. Ne kadar derin kazarsa o kadar fazla pislik buldu. Bana dedi ki, Deniz, bu insanlar hayatlarını yalan üzerine inşa etmişler. Kaç kişiyi aldattılar, kaç aileyi mahvettiler bilmiyorum ama bu son bulmalı. Emre her şeyi ifşa etmeyi planlıyordu. Yüreğim göğsümde güm güm atıyordu. Peki kaza? Deniz gözlerimin içine baktı. Emre'nin arabası geçen ay servisten yeni çıkmıştı. Frenler mükemmel durumdaydı. Kazadan bir gün önce benimle konuştu ve şunu söyledi. Deniz, eğer bana bir şey olursa bu belgeleri al ve polise götür. Ailem tehlikeli. Özellikle babaannem. O kadın her şeyi kontrol altında tutmak için her şeyi yapar. Ben onu saçmaladığını düşündüm. Ertesi gün öldü. Ellerim titriyordu. Dosyayı tekrar inceledim. Burada yazanlar doğruysa, Yılmaz ailesi sadece zengin değil, aynı zamanda suçlu bir örgüttü. Ve Emre bunu ortaya çıkaracaktı. Polise gittin mi? Diye sordum. Deniz başını salladı. Korkuyorum Aylin Hanım. Yılmaz ailesinin bağlantıları var. Her yerde. Poliste de, belediyede de, hükümette de. Emre bunu biliyordu. Bu yüzden çok dikkatli davranıyordu. Ama yeterince hızlı davranamadı. O anda her şey netleşti. Emre'nin son haftalardaki gerginliğini, benimle konuşmak istemesi, bana söyleyemediği sır. Ve Şerife Hanım'ın beni kovma aceleliliği. Gerçek şuydu. Emre'nin ölümü kaza değildi. Cinayet, planlı ve soğukkanlı bir cinayetti. Ve ben yıllarca katillerle aynı çatı altında yaşamışım. Aylin Hanım, ne yapacağız? Dedi Deniz. İlk kez hayatımda içimde yeni bir duygu hissettim. Öfke değildi. Korku değildi. Kararlılıktı. Saf, keskin, acımasız bir kararlılık. Adalet bulacağız, dedim sakince. Emre bunu hak ediyor. Ve ben artık sessiz kalmayacağım. Deniz rahatladı. Ama nasıl? Onlar çok güçlüler. Ona baktım. Güçlü olmaları onları dokunulmaz yapmaz. Her imparatorluğun bir zayıf noktası vardır. Ve ben onu bulacağım.
3 gün boyunca Emre'nin belgelerini inceledim. Her satır, her rakam, her belge bana Yılmaz ailesinin gerçek yüzünü gösteriyordu. Sahte şirketler, yurt dışına kaçırılan milyonlar, rüşvet kayıtları, imar planlarını değiştirmek için verilen paralar. En şoke edici olan ise, kayıtlarda Kemal'in adının da geçmesiydi. Kocam, annesinin kirli işlerinde aktif rol oynuyordu. Yıllarca yanında uyuduğum adam, beni seven olduğunu düşündüğüm kişi, aslında bir suçluydu. Mide bulantısı hissettim. Ama belgelerde bir şey eksikti. Emre'nin ölümüyle doğrudan bağlantı. Cinayet olduğundan emindim ama kanıtım yoktu. Deniz'le tekrar buluştum. Emre'nin arabasını kim tamir etti son kez? Diye sordum. Şişli'de bir tamirci. Ama hangi tamirci bilmiyorum, dedi Deniz. Emre'nin telefonunda olabilir. Telefon. Poliste miydi? Ailedeki miydi? Telefonunu bulmam lazım, dedim kararlılıkla. Ve bunun için köşke gitmem gerekecek. O akşam Yılmaz Köşkü'ne döndüm. Kapıyı çaldığımda açan hizmetçi Fatma Hanım'dı. Beni görünce şaşırdı. Aylin Hanım, sizi görmek güzel ama. Şerife Hanım, biliyorum Fatma Hanım, dedim sakince. Sadece Emre'nin odasından bazı eşyalarını almaya geldim. Anıları. İzin verirler diye düşündüm. Fatma Hanım tereddüt etti ama sonunda içeri aldı. Şerife Hanım ve Kemal Bey şu anda evde değiller. Ama lütfen çabuk olun. Emre'nin odasına çıktım. Her şey olduğu gibiydi. Yatağı, kitapları, bilgisayarı, duvardaki posterleri. Kokusu hala havadaydı ve gözyaşlarımı tutamadım. Emrecim, anne burada diye fısıldadım. Sana adalet getireceğim. Söz veriyorum. Çekmeceleri açmaya başladım. Telefonunu bulamadım ama laptop çantasında bir USB buldum. Belki içinde bir şeyler vardır diye cebime attım. Tam çıkacakken kapı açıldı. Kemal oradaydı. Beni görünce dona kaldı. Aylin, burada ne işin var? Ona baktım. 17 yıllık kocam. Emre'nin babası. Ve şimdi biliyordum ki, bir yalancı ve belki bir suça ortak. Oğlumun eşyalarını almaya geldim, dedim soğuk bir tonla. Bir sorun mu var? Kemal yaklaştı. Yorgun görünüyordu. Yaşlanmıştı. Aylin, ben özür dilerim. Annemin seni kovması yanlıştı. Ben, sus, dedim sert bir şekilde. Kemal, senin özürlerini istemiyorum. 17 yıl boyunca senin için sadık bir eş oldum. Oğluna iyi bir anne oldum. Ve sen, tek bir kez bile benim için ayağa kalkmadın. Tek bir kez bile annenin bana yaptıklarına karşı çıkmadın.
Kemal başını eğdi. Haklısın. Korkaktım. Hala öyleyim. Korkak olmandan daha kötüsü dedim. Sen bir suçlusun. Başını kaldırdı. Gözleri korkuyla açıldı. Ne? Ne diyorsun? Cebimden Emre'nin belgelerinden bazı kopyalar çıkardım ve önüne attım. Bunları biliyorum Kemal. Hepsini. Sahte şirketler, kara para, rüşvetler. Senin adın da burada. Emre her şeyi öğrenmişti. Bu yüzden mi öldü? Kemal'in yüzü bembeyaz oldu. Aylin, bu karmaşık. Sen anlamazsın. Anlamam mı? Diye bağırdım. Oğlumuz öldü Kemal. Bizim oğlumuz. Ve sen burada bana karmaşık olduğunu mu söylüyorsun? Kemal ellerini havaya kaldırdı. Aylin lütfen, beni dinle. Emre'nin ölümüyle hiçbir ilgim yok. Yemin ederim. Evet, ailede kirli işler dönüyor. Evet ben de karıştım. Ama oğlumun ölümüyle alakam yok. Peki kim? Diye sordum. Kim Kemal? Annen mi? Babası ölen oğlunun frenlerini kim kesti? Kemal ağlamaya başladı. Hayatımda ilk kez kocamı ağlarken görüyordum. Bilmiyorum Aylin. Yemin ederim bilmiyorum. Ama eğer gerçekten cinayet olduysa. Durdu. Sesi titredi. O zaman annem biliyordur. Annem her şeyi bilir. Kemal'in sözleri odada asılı kaldı. Annem her şeyi bilir. O anda kapı açıldı ve Şerife Hanım içeri girdi. Bizi görünce kaşları çatıldı. Aylin, sen hala burada mısın? Dedi buzul gibi bir sesle. Sana gitmen söylenmedi mi? Ona doğru yürüdüm. Korkum yoktu artık. Kaybedecek hiçbir şeyim kalmamıştı. Evet, gittim, dedim sakin ama keskin bir tonla. Ama şimdi geri döndüm. Çünkü sorularım var Şerife Hanım. Ve cevaplarını istiyorum. Şerife Hanım küçümser bir gülümseme attı. Benim sana hiçbir açıklama yapmam gerekmez. Bu ev benim evim. Kemal, bu kadını dışarı çıkar. Ama Kemal hareket etmedi. İlk kez hayatında annesine itaatsizlik ediyordu. Şerife Hanım şaşkınlıkla oğluna baktı. Kemal. Hayır anne, dedi Kemal titrek ama kararlı bir sesle. Bu sefer hayır. Aylin'i dinleyeceğiz. Belgeleri Şerife Hanım'ın önüne fırlattım. Bunlar ne? Diye sordum. Yıllarca süren dolandırıcılık, zimmete para geçirme, rüşvet. Emre hepsini bulmuştu. Her şeyi. Ve siz bunu öğrendiğinizde onu susturmaya karar verdiniz. Değil mi?
Şerife Hanım'ın yüzü taş gibiydi. Belgelere bile bakmadı. "Saçmalıyorsun," dedi soğukça. "Emre'nin ölümü trajik bir kazaydı. Acını anlıyorum Aylin ama bu komplo teorileri." "Komplo teorisi mi?" diye güldüm acı acı. Emre'nin arabasının frenleri kesildi. Ölmeden bir gün önce en yakın arkadaşına eğer başına bir şey gelirse bunun tesadüf olmayacağını söyledi. Siz ondan kurtulmak istediniz. Çünkü o her şeyi ifşa edecekti. Şerife Hanım gözlerini kıstı. "Kanıtın var mı?" O anda Kemal'in amcası Mehmet içeri girdi. Yaşlı bir adamdı. Yılmaz ailesinin sessiz üyelerinden. "Kanıt mı lazım?" dedi Mehmet derin bir sesle. "Ben tanığım Şerife. Seni o tamirciye para verirken gördüm. Emre'nin frenlerini sabote etmesi için." O da dondu. Şerife Hanım Mehmet'e döndü. Gözleri öfkeyle parlıyordu. "Sen." Mehmet devam etti. "Yıllardır senin yaptıklarına göz yumduk Şerife. Baban Hasan'ın zamanında başlayan kirli işlere, senin devam ettirdiğin suçlara. Ama bir çocuğu öldürmek, kendi torununu. Bu çok ileri gitti." Şerife Hanım'ın maskesi düştü. Artık o soğuk, kontrollü kadın yoktu. Yerine öfkeli, tehlikeli biri çıkmıştı. "O çocuk bizi mahvedecekti," diye bağırdı. "Yıllardır inşa ettiğimiz her şeyi, bu aile için yaptığım fedakarlıkları bilmiyorsunuz. Hepiniz benim sayemde lüks içinde yaşıyorsunuz. Bir çocuğu öldürerek mi?" diye sordum. Sesim titriyordu ama güçlüydü. "Benim oğlumu, senin torununu öldürerek mi? Ne pahasına Şerife Hanım? Para için, güç için, itibar için." Şerife Hanım bana döndü. "Sen anlamazsın Aylin. Hiçbir zaman anlamadın. Bu dünya güçlüler içindir. Emre aptalca bir şey yapıyordu. Onu durdurmalıydım." Telefonumu çıkardım. Şerife Hanım ne yaptığımı anladığında çoktan geçti. "Bu konuşmamın her saniyesi kaydedildi," dedim. Ve aynı zamanda polise canlı yayında gönderildi. Şerife Hanım'ın yüzü dehşete düştü. Kapı çalındı. Polis gelmişti. Mehmet onları aramıştı. Ben köşke gelmeden önce. Her şeyi planlamıştık. "Hayır," diye çığlık attı Şerife Hanım. Kapıya koşmaya çalıştı ama polisler içeri girdi. "Şerife Yılmaz, cinayet ve organize suç örgütü kurmak suçlamasıyla tutuklusunuz." Kemal köşede çökmüş ağlıyordu. Mehmet yanıma geldi. "Aylin Hanım, doğru olanı yaptınız," dedi yumuşakça. Şerife Hanım götürülürken bana son bir kez baktı. Gözlerinde nefret vardı. "Bunu bana yapamazsın," diye bağırdı. "Ben bu ailenin direğiyim.
Hayır, dedim sakince. Sen bu ailenin zehiridin. Ve Emre senin kurbanın oldu. Ama artık bitti. Polis onu dışarı çıkarırken, içimde garip bir his vardı. Zafer değil, huzur da değil. Sadece bitmiş bir şeyin son nefesiydi. 6 ay geçti. Şerife Hanım ve suç ortakları hapishanedeydi. Yargılanmayı bekliyorlardı. Tamirci itiraf etmişti. Her şeyi anlatmıştı. Medya çılgına dönmüştü. Yılmaz ailesi skandalı günlerce manşetlerde kalmıştı. Kemal'le boşandık. O da sorgulandı ama Emre'nin ölümüyle doğrudan bağlantısı olmadığı ortaya çıktı. Yine de suç ortaklığından ceza aldı. Mal varlığının büyük kısmı devlet tarafından el konuldu. Kalanını bana ve Emre'nin vakfına bıraktı. Belki de korkakça bir özür çabasıydı ama kabul ettim. Emre'nin adına daha fazla iyi iş yapabileceğimi biliyordum. Bugün Emre'nin mezarındayım. İlkbahardı, çiçekler açmıştı. Mezarın üzerine taze karanfiller koydum. Merhaba oğlum, diye fısıldadım. Anne yine geldi. Oturdum, mezar taşına yaslandım. Sana ne kadar çok şey söylemem gerekiyor bilmiyorum. İlk olarak, çok özür dilerim. Seni koruyamadım. Bir anne olarak en önemli görevimdi ve başarısız oldum. Gözyaşları yanaklarımdan süzülmeye başladı. Ama Emrecim, adını temizledim. Adaleti sağladım. Babaannen ve suç ortakları şimdi cezalarını çekiyorlar. Senin cesaretin, senin doğruluk arayışın boşa gitmedi. Çantamdan bir dosya çıkardım ve senin adına bir vakıf kurdum. Emre Yılmaz Adalet ve Gerçek Vakfı. Genç araştırmacıları destekliyor, yolsuzlukla mücadele eden gazetecilere yardım ediyor ve en önemlisi, ev içi şiddet ve aile baskısı altındaki kadınlara destek veriyor. Gülümsedim gözyaşlarımın arasında. Biliyorsun, senin ölümünden sonra ben de öldüğümü sanıyordum. Ama sonra anladım, ölmemiştim, sadece uyanmamıştım. Yıllarca uyudum, kabullendim, sessiz kaldım. Sen beni uyandırdın Emre. Ölümün bile bile bana nasıl ayağa kalkacağımı öğrettin. Bir araba sesi duydum. Döndüm. Deniz geliyordu. Yanında genç bir kadın vardı. Aylin Hanım, dedi Deniz yaklaşarak. Hatice Hanım'ı getirdim. Sizinle konuşmak istiyordu. Genç kadın ürkek görünüyordu. Yüzünde morartılar vardı. Gözleri korkuyla doluydu. Kalkıp ona sarıldım. Hoş geldin Hatice. Korkma, güvendesin artık.
Hatice ağlamaya başladı. Kocam, o beni öldürecek. Kaçamam, ailem kabul etmez. Hiçbir yerim yok. Sus, dedim yumuşakça. Bir yerin var. Vakfımız var. Seni koruyacağız. Sana yeni bir hayat kurmanda yardım edeceğiz. Yalnız değilsin. Bu son 6 ayda kaç kadına böyle demiştim? 20, 30, her biri kırılmış, ezilmiş, umutlarını yitirmiş. Ama her birine yardım ettiğimde, içimdeki yaralar biraz daha iyileşiyordu. Hatice'yi Deniz'e emanet ettim. O, onu barınağa götürecekti. Emre'nin mezarına döndüm. Görüyor musun oğlum? Senin mücadelen sona ermedi. Ben devam ettiriyorum. Her kurtardığım kadın, senin adına kurtarılmış bir can. Her ortaya çıkardığımız yolsuzluk, senin başlattığın işin devamı. Telefonum çaldı. Tanımadığım bir numara. Açtım. Aylin Hanım. Adım Elif. Ben, yardıma ihtiyacım var. Kocam. Sesi titriyordu. Korkuyla doluydu. Mezara son bir kez dokundum. Emrecim, anne gitmeli. Birinin yardıma ihtiyacı var. Ayağa kalktım. Telefonla konuşmaya devam ederek. Elif, sakin ol. Neredesin? Seni oraya alacağım. Mezarlıktan çıkarken geriye baktım. Güneş Emre'nin mezar taşını aydınlatıyordu. O anda içimde derin bir huzur hissettim. Oğlum gitmişti ama mirası yaşıyordu. Ve ben artık o sessiz, ezik Aylin değildim. Ben hayat kurtaran, adalet arayan, güçlü bir kadındım. Emre'nin annesiydim. Ve bu, her şeyden değerliydi. Arabama binerken Elif'e dedim ki, yoldayım. Tutun, çok yakında orada olacağım. Ve söz veriyorum. Bundan sonra kimse sana zarar veremeyecek. Motoru çalıştırdım. Yeni bir hayat, yeni bir kadın, yeni bir umut beni bekliyordu. Ve ben hazırdım.